Geldiniz. Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz Baklavayı alıcın, ters çevirin, baklavanın altı kısmı damana yapıştırın, yavaşça ısırın, ısırınca hışşşş diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır. Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr Ah be babaannesi, ne yaptın? Çöpü at. Çocuklar bilebilir Çöp torbası Koroplast'ın işidir Çöpü at Koroplast Türkiye'nin bir numarası Tut şunun ucunu döşeyelim abi Tut şunun ucunu döşeyelim abi Kolonları kirişleri dolanalım abi Kolonları kirişleri dolanalım abi Mutfağa banyoya ulaşalım abi Mutfağa banyoya ulaşalım abi Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur Sakın ha Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Griboru Döşeyelim abi <laughs> sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, tap dop, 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 Oh, dünya varmış. Ajanon şalgamı. Hiç an <laughs>